Bu onların son fotoğrafı. Ural Dağları, Batı Sibirya. 9 dağcı oldukça zor bir tırmanış için zorlu hava şartlarında yola koyulmuştu. Bu, vahşi doğa ve dondurucu soğukta çok uzun bir yolculuk olacaktı. Fotoğraf, dağcıları bölgenin yerel halkının diliyle Kolat Sakil yani Ölüm Dağı olarak adlandırılan yamaçta çadırlarını kurmak için karları kazarken gösteriyor. Saatler sonra olacaklardan habersiz. Gece yarısı aniden uykularından uyanarak yarı çıplak şekilde dondurucu soğukta farklı yönlere kaçmalarına sebep olan şey neydi? Haftalar sonra dağcılardan haber alınamaması üzerine yapılan arama çalışmalarında cesetler çadırlara 1,5 kilometre uzakta bulundu. Çadırın çıkışını kullanmak, hatta kıyafetlerini giymek için bile zamanları olmamıştı. Tüm cesetlerin bulunması 2 ay sürdü. Otopsileri açıklaması zor, ciddi yaralanmalar ve bulgular ortaya çıkardı. O zamandan beri uzaylılardan tutun nükleer silah denemelerine, yerli halkın saldırısından tutun doğaüstü fenomenlere kadar hükümet tarafından örtbas edildiği varsayılan pek çok teori ortaya atıldı. Ancak temelde her teori aynı soruyu yanıtlamaya çalışıyor. Onları o çadırdan öylesine kaçıran şey neydi? Dyatlov Geçidi olayının derinine indikçe bu dağcılara ne olduğunu anlamak bir o kadar zorlaşıyor. Bu videonun amacı o gece ne olmuş olabileceğini açıklamak için en temel gerçeklere odaklanmak olacak. Grubun lideri olan 23 yaşındaki dağcı Igor Dyatlov'un adını alan Dyatlov Geçidi vakasını son bilimsel veriler ve açıklamalar ışığında değerlendireceğiz. Bu kabaca çizilmiş diyagram 9 dağcının cesetlerinin terk edilmiş çadırla ilişkili olarak bulunduğu yerleri gösteriyor. Başlangıçtaki araştırmalar sırasında yapılan el çizimi haritalardan ve dava dosyalarındaki açıklamalardan bakılarak oluşturulduğunu söyleyelim. Cesetler 3 grup halinde farklı noktalarda bulundu. 6'sı donma nedeniyle öldü, geri kalanlar ise iç organlarda travmatik yaralanmalardan dolayı hayatını kaybetmişti. Bu görsel, çadırdan ayrıldıktan sonra gruba ne olduğunu anlamak için bir resim oluşturmakta yardımcı oluyor. Arama ekibi önce çadırdan 500 metre kadar süren ayak izlerini fark etti. İzler kaybolsa da aynı yöne devam ederek ilk iki cesedin keşfedilmesini sağladı.
Bu iki ceset çadırdan 1500 metre uzakta bir sedir ağacının altında bulundu. Neredeyse hiçbir şey giymemişlerdi ve küçük bir ateş yaktıkları görülüyordu. Ama bu ateş yeterli olmadı ve bu iki dağcı orada donarak öldüler. Daha sonra 3 kişinin bedeni daha bulundu. Bunlar yine ağaç yönünde ama çadıra daha yakın mesafedeydi. Sanki çadıra geri dönmeye çalışmışlardı ancak -30 derece havada ve uygun giysileri olmadan bu neredeyse imkansızdı. Onlar da donarak öldüler. Son 4 ceset yaklaşık 2 ay sonra bulundu. 4 metre kar altında bir vadi içinde karla gömülüydüler. Ve işte bu keşif bu olayı tarihin en gizemli olaylarından biri yapacak bir noktaya getirdi. Çünkü 4 kişiden 3'ünde ciddi iç yaralanmalara rastlandı. Dubinina ve Zolotaryov'un dışarıdan bir darbe görülmemesine rağmen kaburgaları kırılmış ve Brignol'da da büyük bir kafatası kırığı tespit edilmişti. Otopsi raporları iç yaralanmalarının bir bombanın şok dalgasından kaynaklanan travma ile benzerlik gösterdiğini belirtti. Dahası Zolotaryov'un gözleri ve Dubinina'nın hem gözleri hem de dili yerinde değildi. Ayrıca üzerinde aşırı miktarda radyoaktif madde bulunan kıyafetler giyiyorlardı. Çok sayıda yanıtsız soruya rağmen Sovyet dedektif Lev Ivanov 28 Mayıs 1959'da davanın kapatılmasına karar verdi. Ve ölüm nedenlerine üstesinden gelinemeyecek ezici bir kuvvet tanımını not düştü. O zamandan beri 1959'daki o gecede ne olduğunu açıklamaya çalışan çok sayıda teori ortaya atıldı. Tanık oldukları bir şey yüzünden KGB tarafından işlenen cinayetler, bir Yeti saldırısı, başarısız bir Sovyet askeri deneyi ve tabii ki UFO'lar. Bunların çoğu teori, sağlam kanıtlardan elbette yoksun. Aslında olayın bazı rahatsız edici ve bize gizemli gelen kısımları o kadar da açıklanamaz değil. Daha o dönemde yayınlanan otopsi raporlarında bile Zolotaryov'un gözleri, Dubinina'nın gözleri ve dilinin kaybının ölümden sonraki normal değişiklikler olduğunu, akarsu yatağında yüzüstü bulunan cesetlerin yumuşak doku kaybına bağlı olarak doğal çürüme sonucu bozulduğunu belirtmiş ve doğal yaşam canlılarının da yumuşak dokulara zarar vermiş olabileceği açıklanmıştı. Şimdilerde özellikle iki doğa olayı bu vakanın en önemli soru işaretlerine cevap vererek çözüm sunmaya çalışıyor. Bunların ilki çığ. Ama bildiğimiz çığ değil. Geçmişte bu bölgenin çığa yatkın olarak bilinmediği ve iç yaralanmaların genellikle çığ altında kalan kişilerde görülen yaralanmalara uymadığı için bu teori genellikle göz ardı edilmiş ve insanlara inandırıcı gelmemişti. Ancak Ocak 2021'de yayınlanan bir bilimsel makale dağcıları bu denli etkileyebilecek özel bir çığ türünün olabileceğini gösteriyor, hatta bunu ispat ediyordu. Johann Gaume adlı öğretim üyesi ve İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü'nden Alexander Puzrin adlı mühendis, çadıra etki edebilecek bir gecikmiş levha çığı adı verilen özel bir çığ türünü simüle eden bir model geliştirdi. Bu gecikmiş levha çığı iki kat kar katmanından oluşuyordu.
Yoğun bir kar kütlesi hareketinin daha az yoğun, zayıf bir tabakanın üzerinde oluşması ile meydana gelmekteydi. Çadırı kurmak için karlı zeminde yapılanlar yavaş bir hareket başlatmış, daha sonra başlayan güçlü rüzgarlar da gecikmeli çığın tetiklenip hızlanmasına sebep olmuş olabilirdi. Simülasyonlar ile hazırlanan ve desteklenen bu teori, dağcıların bulundukları alanın bu çığ tipine uygun olduğunu ve ölüme sebebiyet veren yaraların da bu çığ tipi ile eşleştiğini ortaya çıkardı. Bir diğer doğal fenomen olan katabatik rüzgar ise neden dağcıların giyinmeye dahi vakit bulamadan çadırı terk ettiğini anlamaya yardımcı oluyor. Katabatik rüzgar, dağ yamacından aşağı doğru hızla hareket eden ve gittikçe güçlenen bir rüzgar türüdür. Yerçekimi kuvvetiyle birleşip anında hızlanarak saniyeler içinde kasırga benzeri koşullar oluşturur. Arkeolog Richard Holmgren'e göre gerçekleşen şey tam olarak buydu. Katabatik senaryoda güçlü rüzgarlardan hemen sonra kontrolsüz ve çok daha güçlü rüzgarlara çok hızlı bir geçiş olur. Saniyeler içinde büyük değişiklikler olur. Eğer Dyatlov dağcıları bunu yaşadıysa çadırı hemen terk etmek için ellerine aldıkları kesici aletlerle çadırı kesip dışarı çıkmaktan başka seçenekleri yoktu. Soğuk çoktan çadırı ele geçirmişti ve bu soğukta profesyonel ekipmanları giymek en az 5-6 dakika sürecekti. Bu kasırga her an bir çığ getirebilirdi ve tek yapmak gereken hemen orayı terk etmekti. Ve hipotermi nedeniyle gerçekleşen ölümler bu şekilde açıklanıyordu. Yaralanmalar ise diğer grubun çadırdan kaçtıktan sonra kendilerine sığınak yapmak için kazdıkları yerin üzerinden rüzgarın etkisiyle düşen bir kar kütlesinin dağcıların kaburgalarını ezmiş olabilme ihtimaliyle aydınlatılmaya çalışılıyordu. Çünkü bu cesetler 4 metrelik bir kar altında bulunmuştu. Holmgren'e göre aylarca bu karın altında kalan bedenler ilkbaharda erime sırasında daha da ağırlaşan karın etkisiyle birlikte büyük basınca maruz kalmış ve dışarıda bir etkiye sebebiyet vermeden iç hasar oluşturmuştu. Bu iki doğa olayının çok ortak yönü de var. Gecikmiş levha çığı yamaçtan gelen katabatik rüzgar tarafından beslenmiş olabilir ve aynı zamanda katabatik rüzgarda kar kütlesinin kazdıkları sığınağa, yani dağcıların üzerine çökmesine sebep olmuş olabilir. Şu ana kadar en bilimsel ve açıklayıcı teoriler bunlar. Ancak sonuç olarak sağ kalan olmadığı için dağcıların neyi neden yaptığını açıklamaya çalışmak sadece bunun gibi teorilerle mümkün olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.